Evrim Akın'la Ev Kuşu'ndan herkese merhaba. Kimin evine konuyoruz? Sevgili Ayşe Tolga. Tanıyorsunuz kendisini dizilerden, sağlıklı yaşam, sosyal medyadaki o örnek kişiliğinden. Bende olmayan her şey onda var. Sen sağlıklı mısın Öziş? Eh.
Sağlık konusundaki bu kısa notların ardından Ayşe Tolga'nın evine doğru yol almaya başlayan Evrim'i apartman girişinde neşeli bir sürpriz bekliyor.
Anam benim bisikletim, motosikletim ne bu? <laughs> Oldu, siz çekimi yapın. <laughs> Ben gidiyorum. Sürebilir miyim acaba? Dur. Aa, vallahi sürüyorum. Ay ay. <laughs>
Bu minik heyecanın ardından hadi çalalım kapıyı.
Şekerim, ne yapıyorsun?
Tatlım.
Hoş geldin, ne haber?
Hoş buldum. İyi senden. Bu ne güzellik.
Buldun evimi. İyi, harikasın ya.
Biz her şeyi buluruz. C yapımız biz.
Evet, bravo, süpersiniz.
Bütün deliklere gireriz.
Bravo, hoş geldin.
<laughs> Hoş.
Ne haber?
Ay çok güzel ya.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi yine hafta sonu keyfimize renk katacak anlar bizi bekliyor. Evet kızlar, nerede kalmıştık?
Tatlım sen kahve seviyorsun biliyorum, doğru mu?
Aa vallahi doğru.
Heh, bak hazırladım kahveni, gel.
Çok severim. Ay sen nasıl bir insansın ya. Yerim seni.
Fıstık arkadaşım benim evime gelecek.
Ev çok güzel ya.
Gel otur.
Maşallah diyeyim önden.
Ben de hemen bir fincan getiriyorum, geldim bir dakika.
Ay ben bayıldım eve ya.
Gerçekten de daha girişte sıcaklığıyla insanı içine çeken bir evi var Ayşe Tolga'nın.
Aa, ayna. Kilo aldım ben bu ara.
Geldim.
Bize anlat. Nasıl kilo almayacağız? Ama spor yapmadan anlat. Yani spor olmasın içinde.
Neden spor olmasın? Tabii sen hayatın boyunca zayıftın. Senin tuzun kuru derler ama öyle değil.
Ama otursana Özge, hiç ayakta kalma canım.
Zayıflık değil derdimiz hayatım.
Sen de otur.
Bak ne kadar şey. <laughs> Yani ekibini düşünen bir insan can.
Aa ben onlara düşünmeden ya yapabilirim. Bir kere yani ben spor yapmaktan bıktım. Çok yaptım bir dönem.
Hı.
Bıktım. Görev gibi böyle bir sarmıştım yani.
Spor salonunda mı yapıyordun?
Tabii ama özel hoca trainerla yapıyordum.
Hı hı.
Sonra bir bıktım. 3 senedir hiçbir şey yapmıyorum. Sonra geçenlerde gittim pilatese yazıldım bir stüdyoya.
Yapmıyorsun. Hı.
Hani Allah şükür kardiyoya ihtiyacım yok ama sıkılaşmak adına.
Falan. Hı.
20 ders satın aldım. 4 derse gittim. Ondan sonra hep bir engelim çıkıyor.
Çıkıyor.
Yani hep bir engel. Yani bahaneler o kadar çok ki bitmiyor.
Evet. Yerim seni.
Yani ne yapacağız ya? Ne olacak?
Ya şöyle aslında bahane değil o. Bunu bir hayat tarzı haline getirmen gerekiyor. Çünkü sporun senin için faydasını anlamak sadece fiziksel olarak güzellik değil. Yani hani işte 34 beden pantolonun üstüne iyi durayım değil aslında. Uzun vadede yani 70-80 yaşına geldiğinde de kambur olmadan yürümek için yapıyoruz hayatım aslında. Bunu anlatıyoruz. Yani çünkü birazcık evet haklısın. Biraz böyle hani kaba tabirle kozmetik bir şeymiş gibi algılanıyor ama aslında spor bir hayat tarzı.
Ya çünkü o mahalle baskısı yani böyle bir algı yaratıldı dünya üzerinde.
Daha sağlıklı. Evet, aynen.
Hani güzel ve fit olmak istiyorsan.
Yok yaratılmadı. Evet öyle bir şey var ama bence yani benim anlayışım şu, benim sırtım ağrımıyor. Ben daha iyi uyuyorum. Hayata daha pozitif bakıyorum. Merdivenleri ikişer ikişer çıktığımda nefes nefese kalmıyorum gibi şeyler. Bence çok daha önemli. Çünkü uzun vadede Vücudumuz bize verilmiş en büyük bir yakıt, pardon, evet, araç yani.
Evet, miras.
Ve bu aracı hayatımızın sonuna kadar götürmek bizim elimizde. Nasıl iyi bakarsak diye düşünüyorum.
Tabii canım. Ay, çocuğunu mesela sırtına alıp kızını şınav çektiğini, mekik çektiğini hepsini biliyorum, izliyorum zaten.
Yapmayı seviyorum. Hı hı. Evet. Çektim. Çektim. Evet. Evet.
Hem bir yandan çok hayranlık duyuyorum, bir yandan of ben yapamam ya.
Ya işte yeterince sebebin olmuyor. Bazen öyle bir şey oluyor ki, öyle bir şey geliyor ki eklem.
Çocuğu da alıştırıyorsun aslında, ne kadar güzel bir şey bu.
Evet, aynen öyle.
Yani temelden o da buna alışmış oluyor.
Onu anlatıyorum zaten aslında çünkü biz kültür olarak sporcu bir kültür değiliz.
Ne diyordu o şov? Onu çok seviyorum, sen de kullanıyorsun.
Hı hı.
Bir çocuk doğduğunda anne ve baba yeniden doğar.
Aynen.
Ne kadar güzel değil mi?
Aynen öyle. Çok doğru bir laf.
Seviyorsun o şoyu.
Çok seviyorum. Evet, bence önemli.
Bir Hindistan şeyin vardı değil mi?
Var.
Bak ben seni bayağı takip ediyorum uzaktan uzaktan.
Gittim Hindistan'a. Ay ne güzel. Ben 3-4 kere gittim.
Bir şey soracağım, onu anlat da Hindistan'ı ben de çok merak ediyorum, gitmek istiyorum.
Sor.
Hatta Oya Germen, hani gidiyorduk, ne oldu? Ne oldu bizim iş ablam?
Oya Germen'e mesajımızı gönderdik Evrim. Artık Hint eline yolculuk için gelecek cevabı bekleyeceğiz. Ama şimdi dönelim tekrar Ayşe Tolga'ya.
Ben Ayşe Tolga'yı hani oyuncu kimliğiyle tanıyorum. Çok sevdiğim komedi yaptığım bir dizin vardı. Ayrılsak da Beraberiz. Bak tüylerim diken diken.
Yerim seni.
Bayılıyordum o diziye. Her gün tekrarlarını dahi izlerdim.
Ay ne güzel.
<clears throat> Hayranlıkla böyle.
Senden duymak özellikle güzel. Çok sağ ol ya.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Canım benim.
Vallahi çok severek, beğenerek takip ediyordum. Sonra bir şey oldu. Ayşe Tolga gitti. O dönüşüm neydi? Onu merak ediyorum.
Gitme nedeni mi? O zamanki şey mi?
Yani o eğitim, Londra, hani sağlıklı yaşam, bir anda hani oyunculuğu her şeyi bırakıp bir anda dönmen neydi?
Hmm.
Hani bırakmak değil de mola vermek.
Yani şöyleydi aslında uzunca bir zaman ben bu sektörün içinde durmaya çalıştım. O zaman biliyorsun şu anki bu nesil, şu anki oyunculuk yapan nesil bizden daha şanslı. Menajerlik, menajer ajansları daha kuvvetli, yapım şirketleri biraz daha ikinci kuşak, Yeşilçam yazıhanesi kafasından çıkıp daha başka bir yere geldikleri için.
Daha plaza adamlar oldular.
Evet, yani ben böyle çok yıprandığımı hissettim. Böyle moralim bozuluyordu. İşte gittiğim yapım şirketlerinden şeyler falan. Yani böyle bir benim işime profesyonelce aldığım kadar karşıma profesyonel insanlar göremedim aslında.
Bir demoralize süreci miydi?
Yani karşı taraftan bahsediyorum. Ve ben sıkıldım. Dedim ben bunlarla uğraşmak zorunda değilim dedim. Hani sonuçta sürekli olarak bekliyorsun zaten. Çok iyi bir projen oluyor. Ondan sonra bekliyorsun bir daha onu vuracak mısın diye. Halbuki bu senin ne güzelliğinle alakalı ne yeteneğinle alakalı ama sektör böyle bir şey.
Yok. Bir şans aslında değil mi?
Aynen öyle ve bir şey var.
Rüzgar.
O yüzden dedim ki ben başka şeyler de yapabilirim. Ruhumu besleyecek şeyler yapayım dedim. Keyif aldığım şeyler yapayım dedim. O yüzden başka bir yola girdim. Bana bir şey yapamazsın dediklerine tam tersine olmaya başlıyorum.
Ha, inada giriyorsun.
İnat da değil de bir şey yani kendime öncelikle kendime söz veriyorum.
Tetikliyor.
Kendime verdiğim sözleri tutmam gerekiyor mutlaka. Onu seviyorum. Yani kendimi hayal kırıklığına uğratmayı sevmiyorum. Çünkü o zaman kendimi başarısız hissediyorum birazcık. Tabii ki rahatladım, aman canı sağ olsun dediğim yerler de var yani. Hiçbir zaman hani mükemmeliyetçi bir şeyden bahsetmiyorum, anladın sen beni. Ama yola çıkarken bir hedefim var. O hedefleri tutturmak çok keyifli ya. Yapınca böyle insanın hoşuna gidiyor böyle.
Değil mi?
Tabii tabii güzel oluyor yani.
Kendine gurur duyuyorsun. Yaptım bunu ya. Bunu yaptım ya.
Tabii bir materyal bir şey oldu.
Bir de bir şey yaratıyorsun.
Evet.
Oyunculuğa verdiği bu ara sırasında Doğal ve sağlıklı yaşam konusunda kendisini profesyonel anlamda geliştirmiş Ayşe Tolga. Hal böyle olunca kendisinden öğrenmek istediğimiz çok şey var. Öyle değil mi Evrim?
Mesela sütle ilgili şeylerimiz var. Yani biraz böyle doğru şeyler anlatmaya çalışıyorum.
Ya. Bazı doktorlar diyor ki evinize süt sokmayın. İşte ben kime inanacağım?
Bazı doktorlar artık yeni bilinen bu yeni şeyi öğrenmiş doktorlar. Ben de o bazı doktorlara katılıyorum maalesef hayatım. Çünkü sütün bizim hayatımızdaki anlamı nedir? Süt sence ne? Bir de kalsiyum deposu dendi ama biliyorsun östropozun en yüksek olduğu ülke Amerika. Yani sütleri içe içe bitiremediler bu Amerikalılar ama 60 yaşından sonra çatır çutur kemikleri kırılınca aa dediler. O kadar da sandığımız kadar süt deposu, sütler kalsiyum deposu değilmiş. Çiğ badem kalsiyum deposu.
Onun sütü. Ben detoks kampına gitmiştim Sapanca'da.
Ispanak aynen kalsiyum. Bravo.
Şeyi tanırsın onun oteline.
Tabii tabii.
<laughs> Selam buradan Belgin'e.
Harika. <laughs> Evet.
<laughs> Orada bir hafta yaptım. Bize de öyle badem sütünden bademi mix ha, ne?
Evet. Çiğ bademden süt yaptılar. Evet evet.
Yapıp blenderdan geçip adı gelmedi aklıma.
Blender'dan geçirip.
Yaptı içtik.
Öbürünü söylesen reklam olacak zaten, söyleme.
Evet söylemedim. <laughs> Katı meyve sıkacağı.
<laughs>
Aman kızlar dikkat! Katı meyve sıkacağında kalıp hemen badem sütüne geri dönelim.
Hani çiğ badem sütünü anlatıyorum ama şimdi de tarifini veririm. Bana bir sürü insan işte şey diyorlar.
Yapalım mı?
Şu anda malzemem yok. Aslında var ama suda ıslatmamız gerekiyor. Nasıl yapıldığını anlatırım.
Evet onu bir gün önceden değil mi?
Aynen. Çiğ badem zaten kavrulmamış olması gerekiyor. Yani mesela işte 200 gram çiğ bademi bir suda bekletiyorsun gece boyunca. Ondan sonra alıyorsun. Kabukları ayrılmışsa ne güzel, ayrılmamışsa kabuktan ayırmanız gerekiyor. Sonra blender'a koyuyorsunuz. Üzerine iyi su koyuyorsunuz. 200 gram bademe 1,5-2 litre su. Blender'dan geçir hayatım onu. Ondan sonra da tülbentten süz. O bir güzel bir şey oluyor. İstediğin gibi işte kahvenin yanına kal, sabah kahvaltısında işte müslinle beraber ye. Muhteşem. Ondan arta kalan şey de böyle zeytinyağı, kekik falan döküyorum. Böyle posayı, badem posasını sıkıştırıyorum.
Aa.
Böyle tofu gibi oluyor. Soya peyniri gibi oluyor. O da çok güzel. Onu da mesela yemeklerin üstüne, salataların üstüne, kahvaltıda ekmeğin üstüne bile koyabiliyorsun. Gerçekten biraz biraz şey yapmaya çalıştım. 10 sene vegandım. Yani evet.
Oo.
Evet, sonra kızımın doğumundan önce biraz canım et yemek istemeye başlamıştı. Çok ilginç bir şey. Sonra ete başladım tekrar.
İhtiyaç.
Ama tekrar araştırıyorum ve gerçekten hani biraz onu azaltmak ya da kaliteli eti haftada bir yemek, hani iyi eti yemek şeklinde şey yapmak istiyorum. Çünkü çok uzun ve ağır spor yapıyorum. Protein ağırlıklı besleniyorum ama vegan protein kaynaklarına dönmeyi niyetleniyorum artık.
İster vejeteryan olarak, isterse et ve et yemeklerini tüketerek olsun sizin için yemek hazırlamakta sorun yok Ayşe Hanım. Ama siz onu bir de mutfakta arası pek iyi olmayan Evrim'e sorun.
Aslında bir şey söyleyeyim sana. Yemek yapmayı seviyor musun?
Evet.
Bir sürü şey o kadar zor değil. Mesela böyle bir tane yemeğim var benim, tandır gibi. O pişirmesinin yavaşlığında asıl şeyi, olayı.
Sorun.
Yani çok yavaş ve uzun zaman pişiriyorsun.
Sanki çok şeymiş gibi geliyor.
Etin kendisi güzel olduğu için kuzu kol. Ondan sonra ona böyle bütün kemiğiyle beraber al.
Yeni yılda bile yapabilirsin. Çok havalı, havalı bir yemek yani. Büyük bir tenceren varsa döküm tenceren böyle.
Tamam.
İçine onu koy. Hiç su koyma.
Ve aşure tenceresi gibi olsa olur değil mi?
Aynen olur. Ondan sonra küçük arpacık soğanı varsa koy, sarımsağını koy. Üzerine taze kekik yaprakları, bir kayısı, biberiye ne istiyorsan böyle onları bolca koy hayatım.
Biberiye.
Hiç yağ da koyma. Çok çok kısık ateşte. Böyle 3-4 saat, hatta kuzu kolu büyükse ben 6-7 saat bile pişiriyorum. O kendi suyunu salıyor. Saldıkça da üstüne o suyu böyle dök dök dök. Yanına da güzel tereyağlı bir pilav yap. Pilavın üstüne de onu koy.
Sen nerelisin? İstanbul.
Acıbadem'de, sonra da Harbiye'de, Elmadağ'da.
Ha. Oo.
<laughs> Biz de delikanlıyızdır hayatım.
Ben bir adım geri atıyorum kardeş.
Her türlü. Sonra da Bakırköy, sonra da Bakırköy, dikkatli ol.
Ankaralıyız biz ha, akıllı ol. Abo.
İncirli. <laughs>
Ben bir geri adım atayım arkadaş. Ankara bebesiyim ben.
Çok tatlısı belli oluyor bebeğim. <laughs>
Tatlılar tatlısıyım, sağ ol aşkım. Gezek mi evi?
Hadi gezelim.
Hadi gezek.
Gel. Nereye bakmak istersin önce?
Şöyle şuradan başlayalım böyle. Ne bileyim.
Gördüğün gibi kahvemi bırakamıyorum çünkü bugün ilk kez içiyorum.
Ben de geleyim.
İçeyim birazcık.